Meslektaş.
Aynen.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Emekli polismiş abi.
Öyle mi? Siz de mi emekli
Evet.
Evet.
polissiniz?
Burada.
Harika. Eşim de polis. Ee, evet. Şimdi burası neredir? Arkadaki bitkiler nedir?
Bunlar kırlangıç otu. Ee, yakın, uzak, katarak, göz tembelliği ee, gibi göz rahatsızlıklarına, sinüzit, migren ve kulak kristaline iyi gelen bir bitki. Bunun kullanımı, bitkinin yaprağını kopardığımızda şöyle turuncu bir sıvı çıkıyor.
Evet.
Bunu gözün sürme çekilen yerine, kirpiklerin başlangıç kısmına, alt kirpiklerin başlangıç kısmına e, sürülüyor. Yaklaşık bir on dakika kadar kişinin canı yanıyor. Ama sonrasında güzel sonuçlar çıkıyor. Kiminde ilk seferde, kiminde iki seferde, üçüncüde. E, göz rahatsızlıklarında sekiz sefer kullanmayı öneriyoruz. Kullanım aralığı da haftada bir sefer.
Haftada bir kez kullanılıyor.
Evet. E, sinüzit ve migren için de maksimum dört hafta öneriyoruz.
Sinüzit ve migrene de mi iyi geliyormuş?
Tabii.
O onu da dikkat
Sinüsleri
Yok, sinüzite
etmemiş.
açıyor.
iyi geliyor.
O videolarda izlediğiniz hani insanların burnu akıyor,
Onu gördün mü? Evet.
Hı hı.
şey yapıyor.
Salya sümük. <laughs>
O sinüsleri açıyor.
Bizim izlediğimiz videolarda genelde göze iyi geldiğine yönelikti değil mi? Öyle mi?
Sinüzite de iyi geliyor.
Hani dikkat etmemiş.
Ayrıca e, ben bunu daha sonra öğrendim. E, Erzurum'da yanlış değilsem bir arkadaşa bitkiyi gönderdiğimizde eşinde kulak kristali problemi olduğunu söylemişti. Kullandıktan sonra kulak kristalinin ile alakalı yaşadığı problem.
Göze kullanıp kulağa faydalı geliyor.
Aynen. Kulak kristaline de e, fayda ettiğini söyledi.
Hmm.
Bunu da öylelikle öğrenmiş oldum. Bunun çayı var. E, çayını da e, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Bağırsakları, mideyi ve özellikle karaciğeri çok faydalı bir çay olduğu.
Tazesinden mi yoksa şeyden mi?
Yok, e, kurusun, kurutularak yapılıyor.
Kurutularak mı? Hmm. Şey, o uygulamalar sırasında atıyorum mesela gözlük kullanıyorsak gözlük kullanmayı bırakıyor muyuz yoksa ihtiyaç duydukça kullanabilir miyiz?
Kullanmamanız daha iyi. E, ben gelip e, alanlara veyahut da işte burada uyguladığım arkadaşlara ne zaman izinliyseniz bir gün öncesinden gelin. İzinli olduğunuz gün en azından gözlüğünüzü kullanmayın, takmayın eğer çok mecbur kalmadıkça diye söylüyorum.
Evet. Evet.
Kullanmamak daha iyi, gözü e, alıştırmış oluyoruz.
Evet. Peki siz bu işe nasıl girdiniz? Nasıl böyle bir şey oldu? Yani nereden aklınıza geldi?
Benim, ben normalde kendim şifa işiyle uğraşıyorum.
Ay şahane.
İşte biyoenerji uzmanıyım. Ee, bu tür e, trans terapi, bu tür işlemleri yapıyorum. Benim de yakınla alakalı problemim vardı. Gözlük kullanıyordum. Ben
Kaç derece? De, yakın gözlükleriniz hatırlıyor musun?
bir buçuk yanlış değil, bir yetmiş beş o civardaydı.
Bir buçuk, bir yetmiş beş.
Ee, daha sonra ben de araştırırken bu otula karşılaştım.
Bu otu arkadaşlar.
Daha sonra iki sefer kullanmada ben gözlüğü attım.
Evet.
Gözlük kullanmadım.
İki sefer kullandınız ve gözlüğü attınız.
Evet.
Aa, mükemmel.
Ondan sonra E, bunu kendim yetiştirmeye başladım.
Evet.
Daha sonra Türkiye'nin her tarafına göndermeye başladım.
Tohumu nereden temin ettiniz?
Bir de şöyle
Kendisinden
çıkıyor. Çiçeği açıyor, ondan
Ha.
tabii.
tohum oluyor değil mi? Ya Antalya'nın merkezinde.
Çünkü bir başka bir videoda bir Konyalı bir amca var. Belki görmüşsünüzdür.
Hı hı.
O şeyden, yurt dışından getirmiş de o yüzden sordum. Tohumu
Evet ama e, dağılımı o amcadan geldi.
değil mi? Türkiye'ye dağılan, dağıtan o herhalde.
Aynen.
<laughs> Antalya'da yetişmesi güzel bir şey.
Evet, evet. Yani şimdi şöyle Antalya'nın tam merkezinde ama merkezinde böyle güzel bir e, faydalı bir bitki yetiştirmeniz gerçekten çok daha e, özel oluyor benim için.
Yetiştirdiğiniz başka bitkiler var mı? Sadece kırlangıç otu.
Yok, sadece kırlangıç otu var.
Oo, süper, süper.
E, bu bitkiyi kesinlikle e, yemiyorsunuz veya sıvısını ağzınıza değdirmiyorsunuz.
Hı hı.
Bunu da e, içerisinde zehir barındıran bir bitki.
Hmm. Evet.
Tavuklar dahi, etrafta tavuklar var, etrafta şeyler de var mesela, kırlangıç otları da var. Tavuklar dahi bunu yemez. Çünkü
Ha,
Onlar biliyor zaten
e,
kendiler yemiyor.
zehirli olduğunu.
hayvanlar yemiyor yani düşünün. E, şeyde bir yine benim sosyal medyada bir kişi yazmıştı. Ben bir sefer yedim, sosyal medyadan gördüm, yedim dedi. E, on beş gün komada kalmış.
Oo.
Oo, çok tehlikeli ama buna dikkat edin arkadaşlar.
Onun için
Aşırı dikkat edelim. Aynen.
Sosyal medyada e, ne, isminiz nedir?
Necip İyidal benim ismim.
Direkt uğraşamayanlar bana da yazıp e, yönlendirebilirim size.
Ayrıca sanırım herhalde Antalya'da ikamet etmeyi temin etmek isteyen olursa gönderim de yapıyor abimiz.
Evet, Türkiye'nin her tarafına gönderim de yapıyorum.
<laughs>
Harika bir şey. Biyoenerjilik nasıl gidiyor peki? Biyoenerji kısmı nasıl gidiyor? O dal nasıl gidiyor?
O da e, tabii
Yap, uygulama yapıyor musunuz? Merak ettiğim için sordum şimdi. <laughs>
biyoenerji de yapıyorum. E, bu da benim bir rüyayla başladı. Daha sonra eğitimlerini aldım. E, çok güzel sonuçlarımız çıkıyor.
Ay, çok güzel, çok güzel. Ben de biraz ilgi ve alakam olduğu için. Peki bu e, kırlangıç otuyla da otuna dair başka hani me- önemli püf noktaları var mı? Ne yapmalıyız?
Bunun bakımıyla alakalı birçok kişi sıkıntı yaşıyor.
Hı hı.
Bu bitki, e, bu bitki nemi seven, güneşi sevmeyen bir bitki.
Evet, evde nasıl?
Hı hı.
E, nemli ortam sağlarlarsa, e, mesela gönderdiğim arkadaşlar e, saksısını değiştirip daha büyük bir saksıya koyarlarsa, şimdi yani bu bunu bunu göndermem.
Bu, bu- bunu mu gönderiyorsun? Mesela isteyen olursa boy boy mu gönderiliyor?
Bu çok küçük çünkü. Gönderdiklerim
Hı.
daha büyük, daha e, çok kullanımlı yapraklı olanları gönderiyorum.
Çok yapraklı. Hı, bu şekilde mi gönderiyorsunuz? Anladım.
Gönderdiğimde e, kökleri aşağıdan sarkıp geliyor. Bunu hemen geldiğinde çıkaracaklar. Farklı büyük bir çanağa kendi toprağıyla birlikte ekecekler.
Hı hı.
Haftada bir sulamaları yeter ama üzerine nemlenmesi için, o nem ortamını sağlamak için e, spreyle su sıkarlarsa yapraklarına daha şey olur.
Sprey.
Duvar kenarlarını sevmiyor. E, yaprakları Bir değişik hal alıyor duvar kenarlarında durduğu zaman.
Hı. Mesela biz aldık diyelim, Antalya'dayız. Bizim bir teras var. Oraya koysak olur mu yoksa
Olur.
Balkon, teras
kapalı bir alan mı olması gerekiyor?
Olur, olur, olur. Ama gölge görme, gölge bir yere koyacağız.
Ha, güneş almayacak.
Ha, güneş görmeyecek.
Güneş görmez.
He, anladım. Ben de şimdi biz zaten almaya geldik buraya bu bitkide. Ee, eşimde denemeler, uygulamalar yapacağız. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. İnşallah faydalı da olur.
İnşallah.
Siz ayrıyeten buraya gelenlere uygulama yapıyor musunuz?
Tabii.
Nasıl oluyor?
Gelenlere uygulama da yapıyorum. Bitkisini alıp, yani haftada bir uygulanması gerektiği için herkes gelip gitmekte zorlanıyor.
Hı hı. Evet.
Ee, bitkiyi alıp gidip kendileri de bu, burada nasıl uygulandığını görüyorlar.
Hı hı.
Götürüyorlar, kendileri de uyguluyorlar.
Peki bu e, uygulamayı göze yaptığımız zaman herhangi bir e, zararı oldu mu? Ya da nasıl diyeyim, yan etkisi oldu mu?
Ben yaklaşık iki buçuk senedir e, bu bitkiyi, bu bitkiyi e, insanlara ulaştırıyorum, gönderiyorum. Burada kendim de uygulama yapıyorum.
Hı hı.
Şu ana kadar ve daha önceden o dededen bahsettiniz mesela. Dedemin e, uyguladıklarından hiçbir kimsede yan etkisi yok bunun.
Yok, görülmemiş değil mi?
Görülmedi. Şu ana kadar görülmedi.
Hı. Size mesela hı, yenmemesi gerekiyor.
Ama sadece yenmez.
Burada çok çok dikkat edilmesi gereken konu bu. Yani bu kadar uygulama yapıldı. Belki çok kişiye gönderdiniz ama bir negatif, geri, olumsuz dönüş
Yani yok, hayır.
Damar otunu duydunuz mu?
olmadı değil mi?
Son zamanlarda şimdi o da bir duydum.
Damar otunu da duydum.
Hatta geçen pazarda bir teyze getirmiş, aldım.
Hı hı.
Ondan da tüketiyorum şimdi. Faydası var mı yok mu bilmiyorum da. Damar otu mu, sinir otu diyorlar.
Yani çok araştırım, çok araştırmadım.
<laughs> Ama şey gibi doğrudan etkisi göze doğrudan birebir bu kadar etkili değil o.
Bilmiyorum.
Biraz daha sanırım az buna göre. Çünkü bu üç dediğiniz gibi ya bir ya da iki seansta bile mucize yaratıyor.
Aynen. Şeyde e, bir arkadaşım, yani bu Konya'da bir arkadaşım vardı. Onlar Aksaray'da birisine uygulamışlar. yedi numara gözlük kullanıyor. İlk kullanmada gözlüğü atmış delikanlı.
Hadi ya.
Yani şifa Allah'tan. Yani neyin nereden
Evet.
Evet.
geleceğini, nasıl olacağını bilemeyiz. Sizlerin buraya gelip bu bitkiyle tanışmanız, burada beraber olmamız e, bir tesadüf değil.
Evet.
Tabii ki.
Ve burada siz şimdi böyle anlatıyorsunuz.
İlla ki bir sebebi var.
Çoğu kişi de duyacak buradan. Belki şifalanacak, öğrenecekler aynı bizim gibi.
Tabii ki bilgiyi yaymak lazım. Doğru bilgiyi
Aynen.
Aynen.
paylaşmak lazım insanlarla. Şimdi modern tıp ne yapıyor? Bunları reddediyor. İşin kolay, işi ticarete dökmüş. Hemen gel seni lazerle lazerle iki keseyim, doğrayayım, biçeyim. Şu kadar da paranı alayım deyip gönderiyor. İşi ticarete dökmüşler artık.
Aynen.
Evet.
Maalesef.
Şeyde e, bunun bir de spreyi var. Bunun spreyini de yaptık.
Hmm.
Spreyi e, de egzama, mantara e, ve yaralara çok iyi geliyor.
Ya çok güzel. Yaralara uygulanıyor. Anladım.
Bazı videolarda gördüğüm kadarıyla uyguladıktan sonra gözün içinde siyah siyah böyle pislikler, lekeler gibi bir şeyler çıkıyor değil mi?
Evet, o şey, gözü komple, gözün arkasını, içini komple temizlediği için oradaki biriken pislikleri alıp e, göz şeyine, kapağının altına biriktiriyor.
Biriktiriyor.
Evet.
Bence bu peçete yetmez, ötekini de getir.
Çok mu gerekecek? Çok mu alacak?
Bilmiyorum yani kişiden kişiye değişiyor ama.
Hmm.
Acı eşiğine göre işte. Valla ben iki defa ameliyat oldum. İkisinde de birinde tam şeyli narkozlu, ikincisinde lokal anesteziyle canlı canlı ameliyat ettiler. Kestiler, biçtiler.
Ne zaman oldun ameliyatı?
Bir dört, üç dört sene oldu.
Tamam. Yani yakın bir zamanda olduysan yapmamız çok doğru olmaz.
Yok, yakın değil. iki bin on dokuzda mı? iki bin on dokuz mu? iki bin yirmi öyle bir şey. Yok, iki bin, iki bin on sekiz miydi?
Peki göz göz
Lens koydular mı?
Yok, lens koyma değil. Buradan e, bende göz tansiyonu var.
Hı hı.
Trabekülektomi denilen bir ameliyat var. O sıvıyı dışarıya atamadığı için düzgün bir şekilde içeride basınca sebep olup o da sinirleri ta- tahribata sebep oluyor.
Hı hı.
E, bu ameliyatta da oraya yapay delik açıyorlar. Kesi atıyorlar. O sıvı oradan tahliye olsun diye. Şöyle bakarsanız zaten gözdeki şişkinliği görürsünüz.
Hı hı.
Orayı kestiği için oradan dışarıya bir baloncuk yapıyor işte göz.
Peki göz tansiyonu olanlar buraya gel, geldi mi? Etkisi oldu mu?
Tabii tabii tabii. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde yetmiş oranda bir şifalanma oluyor.
İnşallah. Tamam. Evet. Şimdi nasıl bir uygulama yapacaksınız?
Bence yakından çek.
Evet.
Şimdi bitkinin, bitkiyi şu şekilde koparıyoruz arkadaşlar.
Evet. Görünüyor şu an.
Şu küçük turuncu sıvı.
Evet. Turuncu ucunda.
Bu bir göz için. Bu da diğer göz için.
Evet.
Bunu şimdi gözlerini bu şekilde açacaksın. Yaptıktan sonra eğilip şu şekilde alnına, şakaklarına, elmacık kemiğine sürekli masaj.
Hı hı.
Gözlerini aç abi, ikisi gözünde. Yukarı şöyle kafanı kaldır. Tamam, kapatabilirsin. Tekrar aç kapat. Tamam, bir daha açamazsın zaten.
Evet.
<laughs> Sürekli masaj yapıyorsun.
Evet. Masaj yap. Acı eşiğiniz nedir?
İyi, sıkıntı yok.
İyi, hadi bakalım. Ne zaman ağlamaya başlayacaksın?
Sana da yapacağız mı? Hadi geç bakalım seninkini de yapalım.
Hadi geç Emirhan.
Birazdan önce göreyim de ne
Bir şey yok Emirhan, gel.
Geç oğlum, sen de yap hadi.
Hem belki burun da açılır.
Ne olduğunu
Bak sen de burunların tıkalı.
Gel.
Ne olacağını göreyim ben.
Tamam işte olacağı bu kadar tabii.
Emirhan gel gel. Bir şey yok lan bu işte bak.
Evet Hüseyin Bey, acı eşiğiniz nedir? Merak edenler için.
Sıkıntı yok. İyiyim. <laughs>
Ağlamak yok mu?
Ya gözyaşı çıkabilir canım, normal o.
Ağla biraz. Videolarda hep ağlıyorlardı.
<laughs> O birazdan gözlerini açıp kapattığı zaman o göze biriken su akıyor.
<laughs> Acı eşiği yüksek demek ki.
Gözyaşları akıyor.
He. Ben şeyi de çok merak ediyorum. Bakalım içinde bir pis falan çıkacak mı kir?
Bakarız ona da.
Merak ediyorum.
Hadi Emirhan.
Ben sonucu göreyim.
Ne kadar bekleyecek böyle?
Bir on dakika kadar. Gözlerini açıncaya kadar
on dakika. Hmm. on dakika bekleyecek.
bak akmaya başladı.
Hmm.
Anne. Anneciğim.
Efendim canım.
Eve gelince patates salatası.
Tamam kızım, yaparız patates salatası.
Abi yanacak gözüm.
Çok korkmasın ya.
Onun baş kısımlarını koparıyoruz değil mi? Her tarafı olmuyor galiba.
Şu yaprakları koparıyoruz.
Ha, sadece yaprakları.
Ha?
Hmm.
Ama şöyle dalını kopardığımız zaman da çıkar.
Orada daha çok olur herhalde değil mi? Yani daha mantıken öyle gidiyor.
Yani fark etmez.
Hmm, çok ilginç.
Ay çok su akıyor.
Yanması geçmeye başladı ya.
Sen iyice gözünü açıp kapatırken görünüyor.
Yalnız baba çok fena akıyor.
E tamam, o olabilir ama normal. Her şeyin bir bedeli var. <laughs> Ya ne oldu, sürdü mü sana?
Hayır sürmedim daha.
Ne bileyim hemen ha ha edince. <laughs>
Yok baba.
Kar.
Ne oldu, cesaretin bu kadar mı? Benim kadar değil misin?
Hayır. Ben ne olacağını bilmiyorum ki. İnsan bilmediği şeyden korkar.
Evet, bilmediği şeyden korkar.
Ama bak ben cesur.
Çıktı mı?
Hı hı.
Bir dakika ben şu tavuğu koyayım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Abi.
Kaldır kafanı biraz.
Kapatıyorum ben direkt ya.
Yok, kafanı kaldır biraz. Heh.
Sen kafanı kaldır.
Yukarıya bak. Kapat aç. Aç kapat. Gözüne değme hiç. Tamam. Gözüne değme.
Masaj yap.
Ah!
Masaj yap oğlum.
Masaj yap.
Masaj yap.
Biraz önce gösterdiği gibi. <laughs> Biraz önce gösterdiği gibi annem.
Şöyle mi?
Ellerini dizine koy. Hayır, şu dirseklerini şöyle koy. Heh, masaj yap.
Yavrum benim.
Gözüne karışmayacaksın ha. Gözünü değil, tamam mı?
Aha.
Gözünün etrafını.
Ah!
<laughs>
Abi bu cüzdanım düştü.
Tamam geçti, o ilk kadar değildir şimdi.
Sen al git ver. Babana ver.
Ah, o zaman kaldı.
Görmüyor şu an. <laughs>
Ben ya ben de düşüreceğim.
Ah!
Alırım.
Şöyle burnunu bitir istersen.
Geçti.
Geçti mi?
Hı, o kadar.
Akıyor zaten.
İyi, senin gözlerini açtın hemen.
Açtım, sıkıntı yok. Öyle çok fazla acı da olmadı yani.
Bakayım.
Ha, olmadı.
Ha. Bakayım.
Benim göz...
Gözlerine
Aç gözlerini.
Yok
değme ama olur mu? Sadece
Gözlerine
yok, şey, şu, şu
yaşlarına.
değme diyor aşkım.
altları siliyorum zaten.
Bakayım. Hmm, kızardı.
Bakalım. Herhangi bir şey yok. Yok.
Yok değil mi? Ha.
Demek ki o kadar pis değilmiş. <laughs>
Böyle hemen çıkıyor mu ki o pisi?
Çıkar.
Hmm. Tamamdır.
Geçmeye başladı değil mi acısı?
Evet.
Peki bu fide fiyatları ne kadar merak edenler için?
Kargo dahil dört yüz liraya gö- gönderimi dört yüz liraya yapıyorum.
Hmm, kargo dahil dört yüz lira.
Gelip alırlarsa da üç yüz lira.
Anladım. Peki çoğalan bir bitki mi bu?
Tabii. Yanlarından e, kök atıp çoğalabiliyor.
Hmm.
Kendini çoğaltmak
Normalde doğa bitkisi zaten. Yani doğada yetişen bir bitki.
Evet.
Özellikle Karadeniz tarafında çok bu bitkide. Nemli bir ortam olduğu için Karadeniz.
Evet.
Şu
Nemli olan her yerde doğada yetişebilir.
şunlar biraz daha büyük. Onlar daha farklı mı?
Aynı. Onlar e, ilk ekim olanlar.
Hmm.
Bu özelliği geliyor mu?
Evet, kırlangıç otunun uygulamasını yaptık.
Şu andaki görüşün nasıl?
Şimdi bir tane alıp gideceğiz biz de evde uygulamasını yapacağız.
Biraz daha açık renkte.
Daha aydınlık değil mi?
Evet,
Daha aydınlık
Daha
biz de
öncesinden.
parlak.
biz de bir tane alacağız herhalde Hüseyin Bey.
Evet, biz de bir tane alalım.
Tamam.
Yetiştirelim. Çünkü Necip abinin dediği gibi bir yedi sekiz defa daha uygulamayı düşünüyorum ben.
Umarım yetiştirebiliriz değil mi abi?
İnşallah.
<laughs> Yani aynı, aynı bölgede yaşıyoruz.
Yetişmezse burada
on dakika.
Yetiştiremezsek
burada burada çok <laughs>
Antalya'da on dakikalık uzaklıktayız. Umarım yetiştiririz yani.
yetişir yetişir. Burada yetişiyorsa orada da yetişir yani.
İnşallah.
neyse, yetişmezse Necip abini buraya koyarız.
Güneş gelmeyecek sadece.
Burada gelir uygularız. <laughs>
Tamam. Hadi bakalım biz de bir tane alalım ve ondan sonra gidelim. Daha sonraki seanslarını biz kendimiz evde uygulama yapacağız. Umarım şifa olur. Ee, gelişmeleri de sizlerle paylaşırım.